Sizi tabii ki de dinlemek zorundayım. Yani kırmamak zorundayım, öyle diyeyim. Şimdi kanka Party Monster'a tekrardan giriyoruz. Bugün bir de cumartesi, pazar. Yine şaşırdım. Efendim, kimsin? Ne yapıyorsun? Takılıyorum. Sen ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar bir bakalım nasıl bir drop alacağız. Güzel bir drop almayı ümit ediyorum bugün. Hadi hafta içi bir şey alamadık ama hafta sonu beni tatmin etmeli diye düşünüyorum. Toplamda 3 kere daha gireceğiz. Yani toplamda 4 yapmış olacağız. Atağım düşük olma ihtimali var. Yani var yani. Çünkü şurada taglarım bitti. <clears throat> Bakalım ne olacak. Yeni akademi bu arada biraz sert geçecekmiş. Daha kolay ama rekabet çok fazla olacak. Ulan bu kapının da içinden geçiyormuşuz. <clears throat> Şimdi aldık SB'yi bir tane daha. Devam ki. Nasıl olacak, nasıl bitecek? Göreceğiz. Bakacağız. Böyle güzel bir şeyler alabiliriz. At lan şuradan 2 GB, 2-3 GB ile 1 çıkalım. Yani şu SB'lerin en azından parasını çıkartalım. SB demişim, Party Monster'ların. Bugün dışarıdan daha yeni geldim ve dün geceden beri uyumuyorum. Hastanedir vesaire filan. Bu arada arkadaşlar, geçenlerde başıma geldi, size de anlatayım. Şimdi panellerden hani biliyorsunuz ki insanın maalesef ki gizli yani telefon numaraları bulunabiliyor, bilmem neler bulunabiliyor, ailesinden, sülalesinden vesaire. Maalesef ben de bunların kurbanı oldum. Yakaladılar. Yok para vereceksin, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Tabii ters düştük, biraz zıtlaştık vesaire filan. Onlar bana küfür, ben onlara küfür filan. İşte muhabbet böyle ilerleyince tüm ailemi yani sülalemden ta Hatay'daki benim soy isimle olmayan kuzenimi bile arayıp işte Tunahan trafik kazası geçirdi bilmem ne carçurt gibisinden yalanlar uydurup kim olduğunu öğrenmeye çalışıp veyahut bulunduğum şehre çağırması filan. Yani birçok mavralar, ne bileyim borcu var bilmem ne carçurt. Yani herkese yanlış bir şeyler söylemişler.
Benden belli bir miktar para istediler. Tabii vermedim. Vermem de zaten. Yani beni neyle tehdit edebilir? Yani aklını alırım zaten karşıma çıksa. Her neyse. Durum bundan ibaret. Yani siz de böyle şeylerde göz yummayın. Özellikle kadınlar daha fazla yapılıyor bu. Çünkü hani ailene bir şeyler anlatırız. İftira. Biliyorsunuz ki iftira atmak çok basittir zaten. Hani bu şekilde tehditler edilip birçok kadının, kızın vesaire filan canını da yakıyorlar maalesef ki. Yani bu sefer bana da denk geldi. Yarın sana da denk gelebilir. Yakınına denk gelebilir. O yüzden teyidini almadan harekete hiçbir zaman geçmeyin. Yani yalan olma ihtimali çok yüksek de olma ihtimali var. Gerçek olmasının da. Ama temkinli olun. Ona göre davranın. Hemen atlamayın sazan gibi. Bu kadar. Yani ne diyeyim. Şimdi bir de böyleleri yabancı kullanılmayan hatlar kullanıyor. Ne bileyim yabancı hat kullanıyor vesaire filan. Yakalanması zor. Yani hani şikayetçi olsan bile bulamıyorsun aman anasını satayım. İllet bir muhabbet. Siz siz olun, dikkat edin. Telefon numaranızı paylaştığınız kişilere dikkat edin. Özellikle online yerlerden vesaire filan. Yani karşındaki hainlik yapma ihtimali yüksek. Şimdi burada ne alabiliriz? Göreceğiz. Şimdi bu arada şunu kapatalım. Benim mage'im nerede? Mage sağ olsun arkadaşım sayesinde bayağı bir işlerim rast gidiyor. Onu da bir saldırttırdık. <clears throat> Güzel bir drop alırım diye tahmin ediyorum. Ama high materyal kupon fazla atmadı. Niye atmadı anlayamadım kafam. Haydi. Mümkün olabilir mi acaba? Mümkün müdür? Tamam değildir. Hop. DC'den mesajlar geliyor. Aman ta. Aha ne aldık? Hiçbir şey alamadık. <laughs> Ha. Arkadaşım bundan akar ayrı ne kaldı anasını satayım. Çocuktaki şansa bak ya. Oy oy. Ulan hiç GB'de alamadık ha. Şaka maka. Birinden kıtlayamadık. Ya bundan 2 GB almamız şart oldu aga.
Uykum geldi. Yine klasik ben. Şunu al abi.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Niye böyle saçma sapan itemler alıyor lan bu çocuk? Duvar ne demek ya?
It's true, baby, let the light shine through.
Ay Allah. Ulan birisi gelir 3500 tokatlar. Birisi gelir beni bilmem neyle tehdit eder. Ulan ne çektik itemler.
Baby, won't you let the light shine through you?
Ulan demir tohumu kıştı mı direkt, kıştı mı direkt, direkt.
Oo, hiç drop yok oğlum. Bu adamlar arkadan nasıl aldı anasını satayım ya. <laughs> Şaka mı dar? İlk gold var da hani öyle şey değil. Aslında iyi olduğunuz söylenemez. Daha 3. tur girişim ve ilk GB'yi aldım. Purple. Felaket ya. Yine hiçbir şey alamadım. Bonus belt aldık bir tane. Zırt yani. Gel bakalım şurada bilgisayar kaçmasın. Şu şekilde yapalım. Hı. Taurus belt. Hadi. Ah. 230 M. Tırtın Zengo kanki. Berbat kanki. Yine benim şansım. Biraz da kutu kıralım. Biraz da kutu kıralım. Uykusuzluktan alta gitmişim ya. 30 tane kıracağım. Direkt ben at. Hadi bakalım. Oo, hiç çok felaket. Çok felaket aldık drop'u. Aşırttı Blackboard moruk.
Hardness'ı sağlamadık bile yani. Oo, bittik moruk ya. Kanka çok kötü çıktı ya. Bir tane S. Heh, bu ama boş ver. Kutularda kanka hiçbir şey çıkmadık ya. Yani kutularım hep berbat. P bilmiyoruz. Bu arada Kamp 2'deyiz mecburiyetten. Bilgisayarım acayip kasıyor kanka. Altta oyunlar açık, yayın açık vesaire vesaire bir ton şey var. O yüzden yanlış anlaşılmasını istemem. Şunu kırarım. Ararat'ı alırım. <laughs> Başka bir şey aldım. Abi felaket ya. Ay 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 ay. Çok fena. Ay. Ulan şu yayınla uykuyu toparlamam lazım. Hmm. Şimdi şu şekilde bir şey yapmayı planlıyorum. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Güzel bir sağlam bir upgrade yapalım mı be? Azagayim nerede lan? Heh. Şu Azagay'ı yürüteyim mi lan? <laughs> Ne diyorsun? Dur bakalım. Artı 9 item deneyeceğim. 12 12 45 45. Ay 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 ay. Yok kanka ya, yürümeyeceğim ya, o kalsın. Şimdi nasıl bir şey yapalım? Hı. Şunu alalım. Şimdi iki tane trene çeksek ne olur? Bir aldık, iki aldık. Şimdi şu şekilde bire geçtiğimiz zaman Şimdi geldik abi, yaklaştık. 2, 4, 6, 7, 8 tutar. Şimdi nasıl bir şey yapalım? Şunu şöyle yapsak. Bir saniye abi. Hemen çözüyoruz olayı. Şurada bu olmuyor. Bir saniye. Kamp 2'ye geçtik. Kamp 2'ye geçtik. Biraz uzun sürüyor, kusura bakmayın. Hem uykusuzluk, yorgunluk. Bizim ufaklık diş çıkartıyor şimdi. <laughs> O yüzden uykusuzluk bayağı bir yorucu. Şimdi bunu böyle ayarladık abi. Şimdilik. Bir tane kaosu 8'e vururum. Şöyle yapalım. Şimdi yan çarda 1600 KC var. Nasıl bir şey yapabiliriz? Benim güzel bir şey bulmam lazım. Bekle. Ay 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 ay. Çok fena. Şimdi bunu şey yaptık. Ya abi. Bir tane mi tüne geldi lan? Şimdi şöyle yaptık. Bunu buraya attık. Geldi. Hadi bakalım. Hadi başlayalım. Ulan 9 kaos bal bassak var ya. Aman yarabbi. Aa, bir tane daha trene lazım lan bana. Nasıl yapacağız? Has. Çok kötü bir şey oldu. Nasıl yapacağız? 1200. Kusura bakmayın, treneleri topluyorum. Vay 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 vay. Şimdi şunu Azagai'yi bir şurada artı 6 yaptık. Başlıyoruz.
Kalsın ya, şimdi basmayacağım. Ulan 9 olursa var ya. Devam. 9 olur mu lan? Ay lan güzel bir şey çıkart ya. Lütfen. Hadi be abi. Hadi be. Daha şurada 8 de olabilir. Aa olmadı. Ulan gaza geldik. Bekle. Şimdi. Benim uçakta kaç KC var lan? Oğlum ben bu şekilde var ya. Hiçbir upgrade yapamam anasını satayım. Yakmalık item yok. O yok, bu yok. Para yok. Ne yapacağız? Aman ya, gitti yere kadar. Yandım moruk. Artı 10 oldu. Abi artı 10 oldu. Artı 10. Oh, üstümü başımı yırtacağım. Üstümü başımı yırtacağım. Artı 10 oldu ya. Allah aşkına, Allah aşkına üstüme bak abi. Allah aşkına üstüme bak ya. Ya abi şu item artı 10 nasıl olabilir ya? Ya bu nasıl olabilir? Anasını sattığımın çocuğu ya. Ya kafayı yiyeceğim ya. Pazar araması kurdum bitti değil mi? Şuradan bir iki dönelim. Böyle yakabileceğim. Bastığım zaman geçmeyecek bir baba yiğit arıyorum. Mecburen burada bir şey alacağız muhtemelen. Bunda ne kadarmış? 8'im. Oğlum vururum iki kere. Geçersen söverim ha. Oğlum şurada düzgünce koy işte, item yakacağız alt üstü. 18'in para kaldı. Geç 2'ye. Ay ay Allah. La ilahe illallah. Kafayı yersin. Bak hala aklıma geliyorsun. Lan oğlum artı 10'a Dragon lan bir de şey ya, mage ya. Lan oğlum psikolojimi bozdu ya. Ruh hastası manyak ya. Gözünü seveyim. Bak buradaki tüm itemler yanacak şimdi, böyle benim sinir böyle kaşıntı başladı bile vücudumda.
Sonra niye işleme? Oğlum bende bir cenabetlik var ya. Ananı satayım ben ne... Aa, Kaos Balık'ını kullanmadık. Kullanım lan. Kullanım lan. Aklımı aldı orospu çocuğu ya. Harbiden psikolojimi bozdu ya. Tüm itemler yanacak ya, ben ona acıyorum abi ya. Ver Azaga'yı yedi. Vermedi. Moonlight'ı verir misin? <coughs> Ver bari Moonlight'ı ver. Ver lütfen ver ya. Lütfen ver ya. Şimdi çıkartıp böyle elimdekini yakacağım biliyor musun? Nasıl kaldı? Cidden az kaldı. Şuna bak, numunelik anasını satayım ya. Muhtemelen serverda tek ya. Serverda tek anasını satayım muhtemelen.